Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Naim Öztürk, partisinin Anadolu Buluşmaları programı kapsamında Bolu'yu ziyaret etti.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Ya buyurun buyurun oturun lütfen.
Genel Başkan Yardımcısı Öztürk'ü, Bolu'da Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Saadettin Baskın, iki bin yirmi dört Mahalli İdareler Seçimi Belediye Başkan Adayı Faruk Bayraktar ve teşkilat mensupları karşıladı. Ziyaret kapsamında Öztürk, Yukarı Çarşı'da esnaf ile bir araya geldi. Dükkanları tek tek ziyaret eden Öztürk ve beraberindekiler esnaf ve vatandaşla sohbet etti.
İyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Vatandaşın talep ve sıkıntılarını dinleyen Öztürk, partisinin çözüm önerilerinden bahsetti.
Güzel abi. Nasıl işlerimiz?
Öztürk yaptığı açıklamada esnafın ekonomik sıkıntılar çektiğinin altını çizdi.
Esnafımızı ziyaret ediyoruz tabii. Tabii esnafımız e, yani işler acısı maalesef. E, herkes e, yani ekonomik e, sebeplerden dolayı şikayet ediyor. Geçim sıkıntısı var. İşsizlikten de şikayet edenler var. E, her geçen gün bir önceki günü aratır durumda. Tabii bunun bu şekilde devam etmesi, sürmesi mümkün değil. Mutlaka bir iyileştirmelerin olması lazım. İktidarın mutlaka bir adım atması lazım. E, halkımız perişan durumda. Esnafımız da böyle. Zaten her şey birbirini tamamlıyor. Bu böyle sürdürülemez.
Öztürk, Yeniden Refah Partisi'nin vatandaş tarafından ilgi gördüğünü dile getirdi.
Bugün tabii iktidarı bize şikayet ediyorlar. E, bunda sebepleri var. İleriye dönelik Refah Partisi'ne doğru bir ümitler var, bir umut var. E, iki bin yirmi sekiz seçimlerinde halkımız Yeniden Refah Partisi'nin bir beklenti içerisinde. Dolayısıyla e, Sayın Doktor Fatih Erbakan Bey e, inşallah gelecekte vaat ediliyor. Yeniden Refah Partisi bugün Türkiye'mizin hem üye bakımından üçüncü partisi, altı yüz bine yakın üyesi var. Hem de seçimlerde çıkan sonuçlar itibariyle de üçüncü partisi. Gelecek vaat eden bir parti.